Zaman zarfını anlatıyorum. Zaman zarfı. Eren ne söyleyecekti? Bir şey mi söyleyecekti?
Yok.
Söylemeyecek mi? Eren bir şey söyle. Emir sen? Sen söyleyeceğim.
Yok hocam.
Tamam. Arkadaşlar zaman zarfındayız. Zaman zarfı. Zaman zarfı. Zaman zarfı. Şimdi zaman zarfını bulmak için ne yapacaksınız? Ne zaman sorusunu soracaksınız. Arkadaşlar burada çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Bugün kelimesi. Bugün. Ben bugün kelimesini size yazımını söylememiştim. Hiç anlatmamıştım. Hemen onu da kısaca belirteyim. Bugün kelimesi içinde bulunduğunuz gün ya da günleri kastediyorsa bitişik yazılır. Bugünlerde canım sıkkın. Bugün kendimi iyi hissediyorum. İşte bugün sınava gireceğiz. Bugünlerde çok yoğunum. Bakın bugün, bugünler. İçinde bulunduğunuz gün ya da günlerden bahsediyorsa bugünü nasıl yazacaksınız? Bitişik. Geçmişteki bir günü bu ile işaret edersen bu gün diyerek o zaman nasıl yazacaksın? Bugünü ayrı yazacaksın. Mesela annemlerin evlendiği bu günde kuzenim dünyaya gelmiş. Annemlerin evlendiği bu günde kuzenim dünyaya gelmiş. Geçmişteki bir günü işaret ediyorsa bugünü ne yapacaksınız? Ayrı yazacaksınız. Ama içinde bulunduğunuz gün ya da günleri kastediyorsanız bitişik yazacaksınız. Hemen böyle vakti gelmişken bunu da söyledim. Burayı bir silelim o zaman. Şimdi arkadaşlar bugün, bugün, yarın, yarın, gece, gündüz, sabah, akşam ya da mevsimler, yaz, kış, ilkbahar, sonbahar. Arkadaşlar bakın, bu kelimeleri gördüğünüzde hemen atlamayın zaman zarfı diye. Bir durun bakalım ya. Bir kere bunların zaman zarfı olabilmesi için ne zaman sorusuna yanıt almanız gerekiyor. Ne zaman? Şu bilgiye dikkat edin. Şu bilgiye dikkat edin. Bir cümleye ne ya da kim sorusu sorulduğunda, bir cümleye ne ya da kim sorusu sorulduğunda altı çizili bir sözcükten cevap alıyorsanız o altı çizili sözcüğün türü, isim olur, isim. Tamam mı? Bir cümleye ne ya da kim sorusu sorulduğunda altı çizili bir sözcükten cevap alıyorsam o sözcüğün türü isim olur. Örnek veriyorum. Gece, gece, Tüm kötülüklerin kaynağıdır. Gece tüm kötülüklerin kaynağıdır. Gecenin altını çizmiş. Şimdi ben buna zaman zarfı mı diyeceğim? Yoksa ben buna isim mi diyeceğim? Bunu anlayabilmek için, bunu söyleyebilmek için ne yapman lazım? Cümleyi okuman lazım. Gece tüm kötülüklerin kaynağıdır. Tüm kötülüklerin kaynağı ne? Ne? Gece. O zaman gece kelimesinin türüne ne diyeceksin? İsim diyeceksin, isim. Tamam mı? Bunun türü isim. Şöyle desek, gece, gece tek başına, tek başına dışarı çıkma. Çıkmayacaksın, çıkmak fiil. Ne zaman çıkmayacaksın? Gece. Buraya zaman zarfı dedim. Nasıl çıkmayacaksın? Tek başına. Buraya durum zarfı dedim. Birazdan anlatacağım. Dışarıya da ne diyeceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Dışarıya da yer yön zarfı diyeceğiz. Bu da gece, bu da gece. Sen cümleyi okumadan sadece geceye bakıp ya bu kelime zaman bildiriyor, ben buna zaman zarfı değil. Ya öyle şey olur mu? Öyle bir şey olmaz. Arkadaşlar sizi kandırmaya çalışacaklar. Bakın ne ya da kim sorusuna yanıt aldığınızda neye dönüşür? İsme dönüşür. İsme. Buna dikkat edin. Peki şuraya bir tane daha örnek. Yarın, yarın bugünün emrindedir. Yarın bugünün emrindedir. Bugünün emrinde olan ne? Yarın değil mi? Yarın kelimesi ne diyeceksin? Türü sorulursa isim diyeceksin. Yarın, yarın size geleceğim. Gelmek fiil. Ne zaman geleceksin? Yarın. Burada yarına ne diyeceksin? Zaman zarfı diyeceksin. Tamam mı? Bir tane daha örnek. Şurayı silelim. Şurayı sildik. Diyor ki, akşam, akşam en sevdiğim vakittir.
Akşam en sevdiğim vakittir. Vakit isim mi? Hadi bir devam edelim. Sevdiğim vakit deyince dıkdik sıfat fiil. Burası sıfat değil mi? Hatta fiilimsi değil mi? Sıfat fiil. Evet. Peki buradaki en sıfatın önüne gelmiş, sıfatı derecelendiren zarf değil mi? Yani bu miktar zarfı değil mi? Evet. Peki benim en sevdiğim vakit ne? Akşam. Akşam kelimesinin türü sorulursa ne diyeceksin? İsim diyeceksin. Tamam mı? Akşam, akşam beni aramayı unutma. Akşam aramayı unutma. Ne zaman arayacaksın? Akşam arayacaksın. Akşam. Nedir arkadaşlar? Zaman bildiren bir sözcüktür. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Tamam. O zaman şöyle siliyorum. Şöyle siliyorum. Evet. Başka söyleyeceğim bir şey olabilir mi? Hep. Beni hep, her zaman arardı. Ne zaman? Hep. Sürekli, her zaman mesela. O da olabilir. Ha, bak bak bak, çok önemli bir şey aklıma geldi. Bir yerde çünkü eksik var diye düşünüyordum. Daha kelimesi. Bak bu da çok önemli. Daha. Arkadaşlar daha kelimesi cümlede henüz anlamında kullanılıyorsa, buna zaman zarfı diyeceksiniz. Bu şekilde henüz anlamında değilse ona da ne diyeceksiniz? Miktar zarfı diyeceksiniz. Örnek verelim. Daha daha kolay sorular. Soru isim, kolay soru deyince sıfat. Burası sıfatı derecelendiren zarf. Yani miktar zarfı. Daha çok çalış. Çalışmak fiil. Ne kadar çalışacaksın? Çok. Miktar zarfı. Buradaki daha da zarfı derecelendiren bir başka miktar zarfı. Tamam mı? Ders daha bitmedi. Ha, ders daha bitmedi. Yani ders henüz bitmedi. Buradaki daha henüz anlamı katıyor. Buna da ne diyeceksin? Zaman zarfı diyeceksin. Bu da bu kadar. Tamam arkadaşlar. Aynı videoda size şimdi de bölük pörçük yapmayalım. Bir de arkadaşlar yer yön zarfını anlatalım. Yer yön zarfı.
Yer, yön, zarfı. Yer yön belirten kelimeler. Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, öte, beri, ileri, geri. Yer yön belirten kelimeler. Bunu şimdi size 3 kere yazacağım. Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, öte, beri, ileri, geri. Bir daha. Şimdi arkadaşlar, neden ben bunu size 3 kez yazdım? 1. Bu yazdığım kelimeler ismin önüne gelirlerse bunlar ne olurlar? Sıfat olurlar. Öte dünya dersen, öte dünya dersen ne olur? Sıfat olur. Çünkü dünya isim. Öte dünya. Öte dünya. Aşağı mahalle dersen, aşağı mahalle dersen, mahalle isim, aşağı mahalle ne olur? Sıfat olur. Yukarı kat dersen, yukarı kat, yukarı daire dersen, kat daire isimdir. İsim önüne gelirse sıfat olur. Peki bu yazdığım kelimeler, bu yazdığım kelimeler ek alırsa, ek alırsa, iyelik eki olabilir, hal eki olabilir. Ek alırsa bunlar ne olacaklar? İsim olacaklar. Mesela dışarıya çıktı. Dışarıya çıktı. Ne yaptı? Ek aldı. Gerisini, gerisini düşünme. Ne yaptı? Ek aldı. Tamam mı? Ek alırsa, ek alırsa ne olacak? İsim olacak. Peki buraya gel. Burada arkadaşlar, burada fiile ya da fiilimsiye nereye sorusunu soracaksın. Ve bu yazdığım kelimeler kesinlikle ve kesinlikle ek almayacak. Tamam mı? Ek almayacaklar. Fiile ya da fiilimsiye nereye sorusunu soracaksın. O zaman ne olacaklar? İşte o zaman yer yön zarfı olacaklar. Örnek verelim. Dışarı çıktılar. Çıkmak fiil. Nereye çıktılar? Dışarı. Ek almış mı? Hayır. Ek almadığı için ne olacak? Yer yön zarfı olacak. Dışarıya çıktılar deseydim isim olacaktı. Tamam mı? Ya da biraz öte git.
Öte, ileriye, beri bir tık daha yakınım. Biraz öte git. Gitmek fiil. Nereye gideceksin? Öte. E kalmış mı? Hayır, almamış. O zaman yer, yön, zarf. Öteye git deseydim isim olacaktı. Beri gel dersen, beri gel dersen, gelmek fiil. Nereye geleceksin? Beri. Yer, yön, zarfı. Beriye gel, beride dur, beride bekle dersen isim olacak. Beri taraf dersen orada da sıfat olacak. Aynı zamanda yer yön zarfları, yer yön zarfları cümlenin ögelerinde de zarf tümleci olur. Yani dışarı çıktılar, ögelerini bul hocam dersen çıktılar yüklem, çıkan kim onlar gizli özne, nereye çıktılar dışarı, buraya zarf tümleci diyeceksin. Tamam. Bu da yer yön zarfıydı. O zaman elimizde sadece arkadaşlar anlatmadığımız ne var? Soru zarfı var. Bir sonraki videoda soru zarfı yapacağız. Şöyle bir toparlayacağız. Zarf konusunu bitireceğiz. Instagram hesabını takip etmeyi unutma. Hemen beğeniyoruz. Takipte kalıyoruz.